Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Carrefour marketlerde on yedi Ocak akşamına kadar devam edecek yüzde kırk net indirimli Paşabahçe borcam ürünlerini inceliyoruz. İlk olarak Paşabahçe üçlü renkli dondurmalık takımı var, on üç on beş. Paşabahçe Mozaik serisi kahve yanı su bardak takımı var, altılı, fiyatı da on iki otuz. Paşabahçe Aurora oval tabak var, ikili tabak, biri yirmi beş santim, diğeri otuz üç santim, İkisinin fiyatı yirmi üç otuz beş. Paşabahçe'den renkli fincanlar olacak, iki yüz beş cc renk seçenekleri var, beş otuz beş. Fairy Tale tabaklar var, yirmi altı santim, fiyatları yedi on beş. Paşabahçe prizma kaseler üç yüz elli cc, her biri üç otuz. Olivia yağlık sirkelik takımı da indirimde olacak, ikili takım on bir doksan beş. Paşabahçe sert kase var, üç bin cc, fiyatı on yetmiş beş. bin beş yüz cc Elips metal kapaklı kavanozlar on bir kırk. Paşabahçe aqua kaseler var, on üç santim, altılı takım on altı on beş. Allegra meşrubat bardak takımı var, üç yüz kırk beş cc bardaklar, üçlü takım on on beş. Paşabahçe Fairy Tale serisinden yirmi iki santim çukur tabaklar altı elli beş. Paşabahçe borcam dilimli kek kalıbı var, yirmi iki santim, fiyatı da on sekiz elli beş. Paşabahçe Mozaik serisi şekerlikler de indirimde, on sekiz buçuk santim yüksekliğinde, çapı da on bir santim, fiyatı da yirmi üç doksan beş. Bir de çini desenli şekerlikler var, on dokuz yetmiş beş. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. dört yüz yetmiş cc Melina meşrubat bardakları var. Üçlü takımlar on beş doksan. Paşabahçe kapaklı kek fanusu var. Kek tabağı otuz iki santim, fiyatı otuz beş doksan beş. Paşabahçe Stormex saklama kapları da indirimde olacak. on beş santimlik olan yirmi beş seksen. Botanika saksılar var, on üç buçuk santim, fiyatları on iki doksan. Paşabahçe Summertime serisi kulplu bardaklar var, modelleri var, dört yüz cc, her biri yedi on beş. Turşu kavanozları da indirimde, beş litre olanlar yirmi bir altmış. Generation pasta tabakları var, on altı santim, fiyatları dokuz otuz. Kulplu yuvarlak tepsi var, iki bin yedi yüz cc, fiyatı da otuz üç elli beş. Paşabahçe Generation serisi bardak takımı var, altılı takım on altı on beş. Homemade yağlık sirkelik var, bin cc on bir doksan beş. Snowbox saklama kabı çeşitleri bin iki yüz cc, fiyatları on bir on.
Kase takımı var dörtlü kapaklı renkli üç yüz on cc her biri dörtlü takım on iki lira. Paşabahçe küçük fanus yedi elli. Viva kavanozlar var dokuz yüz cc olan on iki elli beş. bin beş yüz cc olan da on dokuz yirmi. Paşabahçe frigo sürahilerde indirimde olacak altı yüz cc fiyatları altı doksan. Casablanca bardak çeşitleri var yüzde elli üç indirimli üç doksan. Generation meşrubat bardakları var büyük boy üç yetmiş beş. altı yüz otuz beş cc desenli kavanozlar on altı yetmiş beş. Mor silikon kapaklı karaflar bin iki yüz altmış cc on bir kırk. Paşabahçe kavanozlar var. Kapakları plastik, mor pembe kapaklı bin cc fiyatları altı doksan. yedi parça Space su takımı var. altı bardak bir sürahi yirmi iki on beş. Kitchen kavanozlar iki yüz kırk cc yedi yetmiş beş. bin yüz otuz cc kavanozlar var on beş doksan. Azur serisi pembe meşrubat bardak takımı var üç yüz C C'den üçlü takım on bir on. Paşabahçe'den ikili latte bardakları da indirimde on iki lira. İndirimli Paşabahçe borcam ürünlerini inceledik. Carrefour marketlerde ve online olarak da sipariş verebileceğiniz ürünler bu şekilde. on yedi Ocak akşamına kadar geçerli. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.